Evet, aynı gösterdiğim yöntemle parçaları birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçayı toplamda birleştirdik. Ve ipi de 2 defa kesmiş oldum. 2 veya 3 sefer kestim ipi. Birleştirme işleminde, yani tek tek kopartmak yerine aynı gösterdiğim yöntemle yaparsanız daha az ip kesmiş olacaksınız. Yine ipimi kopartmadan kenar uygulamasına da geçtim. Size de göstereceğim zaten. Ortası için küçük bir, çok az bir boşluk kalıyor. Oraya da puf çiçek yaptım. Link olarak ekleyeceğim açıklama ve yorumlar kısmına. Bu şekilde çiçeği yaptım ve buraya diktim. Şimdi kenarını göstereceğim. Modelimiz gayet güzel oldu, kullanışlı oldu. Daha küçük istiyorsanız eğer, küçük modellerden hoşlanıyorsanız buradaki yapmış olduğumuz son sırayı örmeyebilirsiniz. Sadece pembe de bırakabilirsiniz. Yani 1, 2, 3 sıra örebilirsiniz. Ve şimdi kenarıyla devam edelim. Dediğim gibi ben ipimi kopartmadan yine kenar uygulamasına bu şekilde buraya çıkmışken buradan devam ettim. 3 zincir yapıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bir ileriye sabitliyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. 3 zincir. Bir fıstık. Kapattım. Bir zincir. Bir ileriye sabitliyorum. 3 zincirle daha güzel duruyor fıstıklar. Kenarı düzgün oluyor. Kapattım. Bir zincir. Bir ileriye sabitliyorum. Evet, bu şekilde devam edelim. Başladığım yere geldim.
Bir zincir bu şekilde buraya şöyle ikisini bir alarak da sabitleyebilirsiniz. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldim. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle çok güzel oldu gerçekten. Ben çok sevdim. Modelim böyleydi. Boyut olarak da ideal ve güzel oldu. Yakından bakalım tekrar. Evet, bu şekildeydi modelimiz. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.